on üç Ocak Pazar günündeyiz arkadaşlar. Ay tüm gün Koç burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Yani risk alıp harekete geçeceğimiz, cesaret götü-, göstereceğimiz konularla alakalı harekete geçebiliriz. Fakat a, haftalık etkileşimleri anlatırken de özen gösterdiğim veya hani vurgu yaptım diyeyim. Özen göstermedim. Niye özen göstereyim? Vurgu yaptığım konulardan bir tanesi. A, bugün iki tane etkileşim var. Bunlardan bir tanesi Merkür ve Satürn arasında sert etkileşim. Jüpiter ve Nep-, Neptün arasında da sert bir etkileşim söz konusu. Şimdi ikisi aslında hem birbirinden çok farklı hem de ikisi çok bağlantılı konular. Nedir bunlar? Jüpiter Neptün'den bahsedeyim önce. Jüpiter Neptün arasındaki sert etkileşim, e, aslına bakarsanız aşırı hayalci olmak, gerçekçilikten çok uzaklaşmak, e, böyle iletişimde olduğumuz kişilere tutamayacağımız sözler vermek, çıtayı çok yüksek pozisyonlamak, e, bundan dolayı bir takım hayal kırıklıklarına uğramak, halle, hallederiz abi ya falan modu vardır ya böyle hani abi böyle böyle bir şey geldi başımıza, çok büyük zarar uğrayacağız ya abi hallederiz ya, ya sıkıntı yok, rahat ol ya. Bu Jüpiter Neptün etkileşimi arkadaşlar. Bu bize, e, on üç Ocak Pazar günü kaybettirecek etkilerden bir tanesi. E, öte yandan Merkür Satürn, e, sert etkileşimi olduğu için burada biraz daha istikrar ve sürekliliği elde etmek, sorumluluk almak üzerine daha net vurgular söz konusu. Yani böyle hallederiz abi ya konusunun bizim suratımıza tokat gibi çarpacağı, en azından üstlerimiz, patronlarımız vesaireyle alakalı ne yaptın lan sen diyebilecekleri veya bizi sorguya çekebilecekleri ya da hani buradan büyük bir zarara uğrayabileceğimiz bir takım fonksiyonların ortaya çıkabileceği bir süreci işaret ediyor. Pazar gününe denk gelmesi ne kadar iyi ne kadar kötü onu bilmiyorum ama hani söz konusu etkileşimler iki üç gün etkisini sürdüreceği için, e, bir sonraki hafta başı ilk üç günde de bu etkilere dikkat etmekte fayda var. Dolayısıyla bir numara, ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun arkadaşlar. Tutamayacağımız sözler vermeyelim, aşırı hayalci olmayalım, hallederiz abi ya yasak. Ee, burada karşımıza çıkabilecek konularla alakalı olarak elimizden geleni yapmaya çalışalım. Biz zaten her zaman istikrar ve sürekliliği sağlamaya çalışıyoruz. Sizin için en iyisi neyse, en doğrusu neyse onun üzerindeyiz her zaman. Bunu yerine getirmek için de bütün kaynaklarımızla uğraşıyoruz. Bunlar doğru, bunlar doğru, diğerleri yanlış. Anlatabildim mi arkadaşlar? İkisi arasındaki dengeyi tutmamız lazım. İkisini bir araya karıştırdığınız nokta itibariyle ortaya çok güzel bir çorba çıkıyor. O çorbayı kimse içmiyor. Ee, dolayısıyla, e, karşımızdakilerin ağız tadını bozmayalım lütfen. Gerçekten doğru düzgün bir çorba yapalım. Herkes ondan faydalansın. Herkes ondan protein alsın, enerji alsın ve para kazansın diyebilirim. Dolayısıyla pazar gününe baktığımız zaman Ay Koç burcunda girişimcilik ruhumuz on numara beş yıldız. Fakat aklımızı çalıştırmak, aşırı hayalci olmamak, gerçekçiliğimizi kaybetmemek şartıyla. Harika bir pazar günü geçirmenizi diliyorum.